Şimdi anlatınca düşüneceksiniz muhtemelen benim etrafımda böyle kişiler var mı diye. Atmayıp biriktiriyorsanız istifçi olabilirsiniz. Bunu tıp dilinde farklı bir tabiri var. Yani boş şişeleri, eski gazeteleri, poşetleri, ambalajları, giysileri, kırılmış veya bozuk, normalde işe yaramadığı için çöpe atılması gereken bu gibi eşyaları eğer atmakta zorlanıp biriktiriyorsanız dispozofobi, yani biriktirme hastası olabilirsiniz. Peki bu durumun belirtileri neler veya tedavisi nasıl yapılıyor?
Evde işe yarama ihtimali düşük olan gereksiz birçok eşyayı çöpe atmıyor, biriktiriyor, hatta eşyalarıyla duygusal bağ kuruyorlar. Belli bir zaman sonra evlerinde adım atacak yer kalmıyor.
Yalnız kalan kişilerde sıklıkla görülmekte. Genetik, çevresel ve sosyal faktörler işin içinde. Tabii bunların birlikte etkileşimleri de bu rahatsızlığın ortaya çıkmasında oldukça önemli oluyor.
Kompulsif biriktirme hastalığı yani dispozofobi görülme sıklığı azımsanamayacak oranda.
Bu hastalık genellikle ergenlik dönemi ve genç erişkin dönemlerinde kısmen başlıyor ama belirgin bir şekilde gördüğümüz yaş ileri yaşlarda olmakta.
Halk arasında istifçilik olarak da bilinen bu hastalık kişinin sosyal yaşantısını büyük ölçüde kısıtlıyor. Yaşam kalitesini düşürüyor. Gereksiz eşyalar kişinin etrafını sarıyor. İstifçilik hem kişiye hem de yakın çevresine zarar veriyor.
Evin içinde, bulunduğu odada adım atamayacak düzeye gelebiliyor ve buna bağlı olarak da tabii o biriken malzemelerin yıllar içinde çürümesiyle birlikte çeşitli kokular çevreye yayılıyor. Yakın çevresine, komşularına rahatsızlık vermeye başlıyor.
Peki biriktirme hastalığının tedavisi nasıl yapılıyor?
İlaçlardan ziyade psikoterapötik yöntemler ilk başlarda düşünmesi gereken konular. Buna bağlı olarak da işte bu biriktiricilik davranışına yönelik motivasyonel görüşme teknikleri, çok ağır vakalarda, bazı durumlarda tabii depresif bozukluk, kişilik bozuklukları, şizofreni gibi psikotik spektrumdaki ruhsal bozukluklar eşlik etmekte ve asıl bu sefer ana ruhsal bozukluğa yönelik tedavi süreçleri, yani antidepresan ilaçlar, antipsikotik ilaçlar, bazen de duygu durum dengeleyici ilaçlarla bunların tedavisi mümkün.